Herkese merhaba. Ben Ulaş Lokumcu. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraklerinden İzenerji personeliydim 2019 yılından beri. Ben size bu süreci zaten arkadaşlar bahsetti. Ufak bir Cemil Başkan'ın kendisini eleştirmemden dolayı attığım bir tweetten dolayı hemen ertesi gün ışık hızıyla ücretsizine ayrıldı. Ben bu havuz sistemini anlatmak istiyorum size. Şimdi havuz sistemi dediğimiz sistem aslında bizim hayatımıza pandemiyle girdi. Pandemide, şimdi konuyu da bağlayayım, holdinglerin işçileri çıkaramadığından dolayı Çalışma Bakanlığı'nı kıstırmasıyla biz sizi işten atmıyoruz ama işverenle anlaşın, bir süre ücretsizinde kalın, pandemi bittikten sonra sizin işleriniz devam edecek. Bu şekilde hem patronları korumuş olacağız hem de siz işçilerin iş aktifleri feshetmeden hiçbir şekilde bu süreciniz devam edecek. Şimdi pandemiyi atlatalı 5 yıl oldu ama malum sağ olsun Cemil Başkan geldiğinden beri işçi düşmanlığından hiç ödün vermedi. Sürekli işçilerle uğraştı. Bu süreci de nereden öğrendi, ne yaptı bilmiyorum. Çünkü bu kamuda çok bildiğimiz bir şey değildi bu havuz sistemi. Şimdi havuz sistemi nasıl oluyor? Bir işçinin işverenle anlaşarak ben sizin izninizle bir süre ücretsizliğine çıkmaya okey veriyorum. Bu süre boyunca beni ücretsiz tutabilirsiniz. Ama bunu işçinin onayıyla yapabiliyor. Ama Cemil Başkan nasıl yapıyor? Tabii burada maalesef ben kapsam dışı personelim, sendikalı değilim ama sendikanın imzaladığı bir maddeyi istinaden sendikalı arkadaşlara bunu yapıyor. 6 ay boyunca ben seni ücretsiz tutabilirim. Bunun da gerekçesi şu, bulunduğunuz birimde fazlalık personel olabilirsiniz, İşte performansınız düşük olabilir, herhangi bir disiplin suçunuz olup olmaması benim için önemli değil ama ben sizi 6 ay boyunca ücretsiz tutabilirim. 6 ay sonra eğer belediyenin herhangi biriminde size ihtiyaç yoksa da sizi tazminatsız işten atarım. Şimdi geldiğimiz noktada şu anda belediyede hemen hemen 700 kişiyi buldu benimle aynı durumda olan. Hani benim durumum biraz şahsi, kendisinin şahsi bir meselesi ama bu benden sonraki 600-700 kişinin herhangi bir kendisiyle şahsi bir durumu yok. Tamamen yöneticileri, müdürleri ya da bir nevi kendi küçük dünyasındaki insanların isim vererek şahsi olarak kullandığı bir yöntem haline geldi. Şimdi biz işçiler bundan nasıl kurtulabiliriz diye düşündüğüm zaman sendikamız var diyorsunuz. Yani benim sendikam yok. O yüzden böyle bir cesaretle öne atılabildim. Sendika diyor ki işçilere bekleyeceksin diyor. 6 ay süre var diyor. 6 ay boyunca arkadaşım anlattı. Kira var. Yemek ödenmesi gerekiyor. Yaşam, hayatı devam etmem gerekiyor. Diyor ki 6 ay boyunca da siz eğer iş bulursanız, bunu da ben öğrenirsem, sigorta girişi olursa ben sizi haklı nedenle fesih edeceğim, tazminat da vermeyeceğim. Şimdi biz ne yapacağız?
Maaş alamıyorum, işe giremiyorum. Ev kirası var, çocuğun masrafları var, eve yemek yok. Böyle bir metaforun içindeyiz. Ben şimdi niye bu olaya ses çıkarma kararı aldım? Şimdi ben Haziran 20'sinden beri ücretsiz izindeyim. Ama ben maalesef hani hem tek olmam hem de gündemin çok yoğun olması, İzmir'de yangınların olması, siyasi bir dünya hukuksuzluğun olmasıyla kendim için çok da uğraşmak istemedim. İçeriden sessiz. Ama ne zaman ki yaklaşık bir ay önce bir ilk başta 120 kişilik bir liste çıktı. Akabinde de 2 hafta sonra 500 kişilik bir liste çıktı. Dedim ki bunlar, dedim, bunu artık bir siyasi hamle olarak yapıyorlar ve kendilerince kendilerinden olmayan ya da biat etmeyenleri yıldırma politikası diye. Ben o yüzden bu konuda adım atmak istedim. Daha çok yeniyiz. Biz de mücadele edeceğiz. Büyük ihtimal omuz omuza <laughs> mücadele edeceğiz sizle. Havuz sistemi böyle maalesef ama bu havuz sisteminden bizim kurtulmamız gerekiyor. Çünkü biz belki işimize geri geleceğiz ya da işten atılacağız. Ama bu sistem var olduğu sürece iş yerlerinde, kamuda bu bir sopa olarak tutulacak. Amirlere, müdürlere herhangi bir şekilde karşı gelindiği zaman tehditvari seni havuza gönderirim. İşsiz kalmazsın ama maaşsız kalırsın. Ben maaşsız kaldığımda zaten işsizim. Bizim bu sistemi yok etmemiz gerekiyor. Bu pandemiyle geldi. O zaman holdingleri korudular ama sözde gitti gibi ama fiiliyatta gitmedi. Biz bunu fiiliyatta da göndermemiz gerekiyor. Çünkü demin bir ablamız da söyledi. Yani biz çocuklarımız için bir şeyler yapmak zorundayız. Hepimiz onun için mücadele etmek zorundayız. Biz bir şekilde hayatta kalıyoruz ama çocuklarımıza yepyeni bir gelecek var. Mücadele edeceğiz, yılmayacağız. Dediğimiz gibi omuz omuza olsak başarırız. Tek başımıza başaramayız. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.